İnsanlıktan önce bu dünyada e, cinler vardı.
Cinler vardı. Evet.
Şimdi o zaman onlar o yeraltı mağaralarına mı taşındı tamamen dünya yüzeyinde insanlar olduğu için? Buna katılıyor musunuz?
Evet, yani şöyle aslında zaten Peygamber Efendimizin hadisten yola çıkarsak buna da der ki işte onların biz bir kısmını e, mağaralara, dağlara ve işte nehir kenarlarına gönderdik, hapsettik diye bahseder. O yüzden mağaralarda dikkat edersek hani böyle bir tarihte dinler tarihi üzerinden konuşursak da e, genelde işte ilk vahiy ya da ne bileyim işte bir iletişim hali hep mağaralarda başlamıştır. Ya da işte inziva dediğimiz yerler aslında biraz daha bu noktalarda başlamıştır. Çünkü en temelde e, şuna da hani artık böyle bir net bir şekilde söyleyebiliyorum. İçeriye işte birçok yere girdiğimizde e, kısa mesafedeki işte telsiz bağlantılarımız bile kopacak kadar dünyanın frekansından aslında soyutlandığımız yerler oluyor. O yüzden frekansın olmadığı yerde ya da işte mutlak karanlığı sağladığınızda, her mağaraya girdiğimde bunu da yaparım.
Hı hı.
Ekip arkadaşlarımızla işte minimum bir iki saati ışıkları kapatarak geçirmeye çalışırız. Yani karanlıkta kalarak.